Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden hepinize yeniden merhabalar sevgili çocuklar. Bugün atölyede sizler için Türkçe dersim var. Türkçe dersinde konumuz nedir peki? Buradan başlığımızı da görüyoruz. Alfabe. Evet, alfabemizi öğreniyoruz. Nedir alfabe çocuklar? Ee, hecelerimizi, kelimelerimizi, cümlelerimizi oluşturmak için kullandığımız seslerimizin bir sıraya göre dizilmiş şekli. Bizim alfabemizde yirmi dokuz tane harf var ve bu harflerden sekiz tanesi ünlü, yirmi bir tanesi ünsüz. Hatırlayalım, neydi bu ünlüler, ünsüzler? Ünlü olması demek tek başına sesini çıkarabilmesi demek. Yanına herhangi bir şey eklemeden o sesin, o harfin sesini çıkarabiliyorduk biz. Peki ünsüz olduğu zaman nasıl oluyordu çocuklar? Onun tek başına sesi çıkmıyordu. Ne yapıyorduk? Biz onların yanına sesli harflerimizden getirerek sesi çıkarmaya çalışıyorduk. Okuma yazma çalışmalarında biz bunların hepsini gördük aslında. Şimdi peki bu alfabeyi biz neden öğreniyoruz çocuklar? Çünkü kelimelerimizi sözlük sırasına koyabilmek için, o etkinliklerimizi yapabilmek için bizim alfabemizdeki bu harfleri hepsini sırasıyla öğrenmemiz gerekiyor. Öncelikle buraya biz şu sekiz tane sesli harfimizi yazalım. Nelerdi bunlar? Tek başına sesi çıkanlar? A. Diğeri neydi? E. Başka ne vardı çocuklar? Ü. Sonra İ. Noktalısıydı zaten değil mi? Sonra neyimiz vardı? O. Sonra Ö. Noktalısı yine. Burada neyim var? U. Ve bunun noktalısı Ü. Sesli harflerimde görüyorsunuz yanına herhangi bir şey eklemeden kendi başlarına sesini çıkartabiliyorum. Ama sessizlerde nasıldı? Mesela yalnız başına bunun sesi nasıldı çocuklar? B diyordu. Bunu biz sesli hale getirebilmek için yanına ne yapıyorduk? E sesini getiriyorduk. B diye okuyabilmemiz için. Sesli ya da sessiz olduğunu o şekilde ayırıyorduk. İsterseniz buraya da şimdi kalan harflerimizi, sessizlerimizi yazalım. B ya da B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M. Devam ediyorum. N, P, R, S, Ş, T, V, Y ve son olarak Z sesi benim alfabemdeki sessiz harfleri oluşturuyordu. Peki bunları daha iyi öğrenebilmek için sizlere neler hazırlamışım? Bir de onlara bakalım biz. Evet çocuklar, şimdi sizin için hazırladığım bu etkinlikte görsellerin altına isimlerini yazacağız ve ortaya ne çıkacak biliyor musunuz? Bizim alfabemiz çıkacak. Bunların baş harflerinden bizim alfabemiz oluşacak, hem de sıralanmış bir şekilde. Yani bu oyunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Yani görselleri sıralayıp altlarına yazarak farklı görselleri siz de aynı şeyi uygulayabilirsiniz. Şimdi burada gördüğüm nedir? At. Alfabemin ilk sesi A. İkincisi bayrak. İkinci sesim B. Sonra civciv. Üçüncü sesim C. Dördüncüsü çilek. Dördüncü sesim Ç. Sonra dondurma. Evet. Sonra ev. Fıstık. Tekrar söylüyorum, bunların baş harfleri sıralanmış bir şekilde bizim alfabemizi ortaya çıkaracak. Sonra güneş. Burada bir tane ağacım var hemen yanında. Yumuşak G sesi e, dilimizde herhangi bir kelimenin başında bulunmadığı için sadece ortasında geçen, içerisinde herhangi bir yerde geçen kelimeleri kullanıyoruz biz çocuklar. Bunu ses çalışmalarında da yapmıştık hatırlarsanız. Ve burada ne var? Havuç. Evet, bakın şimdi baş harfleri A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H. Devam edelim mi diğerlerini yapmaya? Evet, devam edelim dedik. Diğerleri burada. Ee, en son havuç dedik. Sonra ırmak. Sıralı bir şekilde yazmaya devam ediyorum. İnek, jokey, keman, limon, maymun, Nal, okul, ördek. Ve burada neyim var? Panda. Yine bunların baş harflerini de işaretleyelim. I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P. Evet, alfabemizin kalanıyla devam edelim. Alfabemizin kalanı. Hemen görsellerin adını yazalım altına. Raket, süt, şeker, televizyon. Son sesim zeytin. Yani zeytin görseliyle ifade ettiğim sesim. Hemen baş harflerini çizelim. R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y ve son sesim Z sesi. Devam edelim mi etkinliklere? Başka neler hazırlamışım sizler için bir bakalım onlara da. Ne yaptık? Şimdi görsellerin altına sırasıyla e, isimlerini yazarak alfabemizi sıralı bir şekilde ortaya çıkardık.
Alfabemizin kalanı.
Burada da bu sayfada çocuklar sesleri e, yerleştirdim.
Hemen görsellerin adını yazalım altına. Raket,
Altına numaraları koydum. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
süt, şeker, televizyon,
Evet, birden yirmi dokuza kadar bütün harflerimizi yerleştirdim. Ve şu altta bulunan kutuların içine ne yapıyoruz biliyor musunuz?
uydu,
Gördüğümüz numarada hangi ses varsa alıp ortaya yazıyoruz ve hangi kelimenin çıktığını bulalım bakalım.
üzüm,
on dört.
valiz,
on dört numaralı sesim neymiş benim? K sesi.
yaprak
Yanında ne var çocuklar? yirmi beş. U. yirmi beşinci sesim U sesi.
ve son sesim zeytin.
yirmi üçüncü sesim Ş sesi. Bak bakalım ne çıktı ortaya?
Yani zeytin görseliyle ifade ettiğim sesim.
Kuş.
Hemen baş harflerini çizelim.
Güzel bir bulmaca değil mi? Bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz.
R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y ve son sesim A sesi.
Kelimeleri uyarlayabilirsiniz. ikide ne var çocuklar? iki numaralı sesim B sesi. bir numaralı sesim hangisi? Tabii ki A Z sesi. Devam edelim mi etkinliklere? Başka neler hazırlamışım sizler için bir bakalım onlara da.
on beş numaralı sesim L sesi.
<clears throat> on bir numaralı sesim bakın burada I sesi ve on dört numaralı sesim hangisi? K sesi. Ne çıktı ortaya çocuklar?
Alfabemizin kalanı.
Balık. Evet.
Hemen görsellerin adını yazalım altına.
Şimdi şu örneğimize de bakalım. altı numarada ne var?
Raket,
Ee, altı numaralı sesim hangisi çocuklar?
süt,
Bakıyorum hemen E sesi. Evet, alalım. E sesini yazalım buraya.
şeker,
Evet. Televizyon. yirmi bir numarada ne var çocuklar? R sesi var. on iki numarada ne var?
uydu,
İ sesi var. Üzüm ve on dört numaraya bakıyorum. K sesi var. Ortaya hangi kelime çıktı?
valiz,
Erik. Eğlenceli bir bulmaca. Dediğim gibi bunu siz de kendiniz farklı böyle resimlerle, renklerle yapabilirsiniz çocuklar.
yaprak
Sanırım bir tane daha etkinliğim vardı.
ve son sesim zeytin.
Onu da yapıp konuyu iyice anlayalım biz. Bundan emin olalım. Zeytin görseliyle ifade ettiğim. Evet, dediğim gibi son sayfadaki etkinliğimize geldik. Şimdi burada da yine sıralanmış şekilde alfabemiz var. Burada ne yapıyoruz peki? Sözlük sırasında önce gelen sesleri, harfleri koyalım diyor. İsterseniz şuradan numaralarını yazalım altlarına. Önce hangisi geliyorsa onun üzerine bir çarpı işareti koyarız biz. M'ye bakıyorum. M kaç numara? on altı. C'ye bakıyorum. C kaç numara? üç. Y kaç numara? yirmi sekiz. Önce hangisi geliyor bunları sayarken? üç değil mi? O zaman ne yapıyorum? Hemen C'nin üzerine bir tane çarpı işareti koydum. Sıra buna geldi. Z kaç numara? yirmi dokuz. K kaç numara? K'yi buldum, on dört. Peki B kaç numara? B burada iki. Evet, şimdi sayarken bunlardan hangisi daha önce geliyor çocuklar? iki. Daha önce söylüyorum bunu. Dolayısıyla ne yapıyorum? B'nin üzerine bir tane çarpı koyuyorum. Şimdi buraya geldim. D kaç numara çocuklar? D beş numara. Yazalım altına hemen. Peki S kaç numara? Baktım yirmi iki. B kaç numaraydı zaten bulmuştuk. iki numara. Bunlardan hangisini daha önce söylüyorum ben? Önce sıralamada iki var. ikinin üzerine bir tane çarpı koyalım. İstersek boyayabiliriz de. Buraya geldim. Ü kaç numara? yirmi altı. Peki U kaç numara? yirmi beş. V kaç numara? yirmi yedi. Hangisi daha önce çocuklar? Birbirine çok yakın koymuşlar özellikle. Evet, U yirmi beş daha önce geldiği için ilk önce U'yu söylerim diyorum. Şimdi yanda böyle iki tane daha küçük etkinliğimiz kaldı. Bunu da yapalım hemen. Bu defa bunlardan sonra gelen sesleri yerleştiriyoruz. S. Bakalım S'den sonra hangi ses geliyor? Ş. Ş'den sonra ne geliyor? T.
Geldim hemen buraya. H'den sonra hangi sesim var benim? I. I'dan sonra İ. Evet, etkinliklerimizi tamamladık çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bugün de dersimizin sonuna geldik. Dersime katılıp beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beni YouTube'dan ve Instagram'dan Ayşe Öğretmen'in Atölyesi olarak takip etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip yorum da yaparsanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra lütfen bildirimlerimizi de açalım çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.